Arada bizim Evrim, Gülşah Saraçoğlu'nun İstanbul'daki evine yaptığı ziyarette ilgi odağı olan James Bond çantanın peşinde.
Ay benim çantam. <laughs> Ay meşhur çanta.
Allah kahretsin.
Çantam. Açacağım. Bir dakika. Önce ben bakacağım.
Ya bu kaçıncı ya?
Ha, aynı. Hiç değişmemişler. Canlarım benim. Seviyorum sizi. Kurban olurum. Sizi yatak odasından buralara mı attı bu insafsız? Artık çocuklarıma sahip çıkacağım. Bununla yaşayacağım. Götürüyorum. Kız evlenene kadar bu bende kalsın.
Peki bir şey.
Hiçbir şey söyleyeceğim. Benim başucumda kalsın. Evlendikten sonra ben bunu bekar birine vereyim. Uğurmuş yok mesela. Sen niye buraya misafire koydun?
Evrim.
Bence mesaj veriyorsun.
Evrim.
Bir an önce evlensin gitsin.
Senin, senin nasıl bir hayal gücün var?
Bilmiyorum.
Nasıl bir hayal dünyam var acaba? Ya arkadaş bir şey söyleyeceğim. Hakikaten ya böyle bir şey olamaz. Bu çantayı koyacak bir yer bulamıyoruz. Annem de açıyor ki hayır onları öyle koyacaksın. Oraya ya, ya altı üstü çatal, bıçak.
Çanta. Başa bela.
O çantayı yatağıma sürme lütfen.
Aa, ne biçim konuşuyorsun sen benim çantam hakkında?
Ayrıca bir şey söyleyeceğim. Neden bilmiyorum o çanta mutfakta değil de veya salonda hani mesela bir çekmecede değil de yatak odalarında.
Hayır, bu çatal bıçaklar niye kullanılmıyor?
<laughs>
Bunların suçu ne? Bunlar tecrit mi edildi?
Kullanılmış ama.
Ne oldu?
Kullanılmış ama eksik var onun içinde ya da gelen çalıp gidiyor.
Bu orada da eksikti, sizde de eksikti. Gir görüntüleri Sıtkıcan.
Canım yirmi iki.
Aslan senin odana gidelim tatlım.
Aa, Aslan'ın odasına gidiyoruz.
Hadi.
Sen de mi?
Ben de.
Hepimiz.
<laughs>
Gelmesin mi anne? Anne de gelsin. Sen ne oyunlar oynuyorsun genelde Aslan kardeş?
Bak şimdi.
Ha? Ne tip oyunlar oynuyorsun?
Biz bu yatağı aldığımızda bu yatak önce siyah geldi.
Bundan, bundan böyle de yukarı yapacağım.
Bu yatak önce siyah geldi, sonra tutturdu, evet.
Bu mu?
Yapacağız.
Siyah yatak aldık, çok güzeldi, neyse.
Bunu böyle çıkaracağız.
Sonra tutturdu ben kırmızı kırmızı yatak istiyorum diye.
Bunu böyle çıkaracağız. Bunu böyle takacağız.
Ay adamlara bin bir ricayla dedik, geldiler, topladılar. Ya bunu, bunu kurdular, kırmızı araba geldi. Sonra böyle yaptı. Ben beyaz araba istiyorum. Sen hiç dedim beş kardeş tanıdın mı?
Ayda.
Sonra yaklaşık iki hafta böyle. Sabah akşam.
Eyvah. Bunu mu dinlediniz?
Sabah akşam. Uyumuyor. <laughs> Çöki gibi oturmuş burada. <laughs> Açıyor. Uykusu geliyor, uyanıyor. Tekrar açıyor. İyi ki geldiniz. Nefis oldu vallahi. Çok eğlendik.
Vallahi iyi ki evlendin, iyi ki tekrar bir araya geldiniz. Ben en çok ona seviniyorum.
Aynen, hadi çıkalım.
Bizi geç, siz bir arada bu çocukla yaşayın, ben başka bir şey istemiyorum.
Aynen öyle zaten, her şey onun için.
Artık sıra merakla beklediğimiz o ana geldi. Gülşah Saraçoğlu'nun kıyafetlerinin bulunduğu odaya doğru yola çıkma zamanı.
Evet efendim, burası da giyinme odamız.
Meşhur. Bakayım buradaki değişik.
Burası biraz sakin ama.
Aa, daha güzel bence.
Evet.
Yani şey renk olarak diyorum. Orası kırmızı ve daha koyu.
Kırmızıydı, kıpkırmızıydı orası.
Tam sahne şeyiydi. Aa, bunu da hatırlıyorum.
Ondan sonra ben yaptım.
O zaman yoktu bu, yeni herhalde.
Bilmiyorum, hatırlamıyorum ki o zaman var mıydı yok muydu?
Ben de hatırlamıyorum. Şu vardı diye hatırlıyorum.
Yok, bu yoktu. Bu yeni.
Bu mu yeni? O zaman.
Bu yeni. Bayağı bir.
Ne?
Ne ne?
Fiyatı.
Aa, ay sakın gözle gerçek tabii.
Gerçek mi? Ha bu başka marka. Ben sen yaptın zannettim.
Yok o yani o onun başka bir markası. Bak bunu çok seviyorum.
Neden öyle pahalı?
Hayatım e, <laughs> canım. Bunlar benim gelin ayakkabılarım biliyorsun. Getirdik buraya koyduk.
Bakayım. Neden o renk?
Düğünde <laughs> nasıl olsa gözükmeyecek ya, artık herkes biliyor. En yükseği buydu.
Evet.
<laughs> Hay Allah'ım ya. Öyle işte falan falan.
Gelinliği gördünüz mü? Gençler. Gerçi sen gördün Özdeyiş. Yırttılar gelinliği ya.
Yırttılar vallahi, baksana.
Bu daha böyle şeydi. Şöyle şöyleydi.
Bu böyle böyle bir şeydi. Bak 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 gelinlik ne oldu?
Hii, baksana yırtılmış buraları.
Geldi her tarafı gitti yani. Böyle bir İbrahim Kutluay gibi bir boyum yok tabii <laughs> normalde.
Böyle.
Yani şöyle bir gelinlikti.
Arkasını gör.
Güzel güzel canım. Çok severek yaptım gelinliğimi.
Hep taş, hep tuş.
Öyle bir farklı olsun, lacivert olsun istedim. Yok o şöyle canım.
Nasıl? Ha. Aman ben de ne bileyim.
Öyle işte. Hı. Falan falan.
Dua da vardı böyle şey.
Duvaklar dua attım.
Kime? Niye attın?
Çöpe attım.
Neden?
E yırtılmıştı zaten.
O da yırtıldı.
E ne yapacağım? Onu bırak, çiçeği atmayı unuttum.
Şurası.
Aslında çiçeği atsaydım direkt getirip sana verecektim çiçeği bile.
Evet, niye bize çiçek atmayın? Ay atmayın. Asıl ayakkabının altına isim yazdın mı?
Böyle herkes istedi yaz diye de.
Tanyeli dedi. Söyle yazdırsın hemen dedi. Bunu hatırlıyorum.
Ay çıkartma onu. Aa dökülecek.
Neden? Ayol boyum kadar ay. Valla ben bunu pantol diye giyerim. Bir şey söyleyeceğim. Bunu giyiyorsun yani bayağı.
E niye giymeyeyim abla? Aa, çok da yakışıyor yani.
Ne bileyim ben, çok iddialı değil mi?
E, çok iddialı. <laughs> Sanki ben de çok normalmişim gibi soruyorsun.
Bakacağım. Bakacağım. <laughs> Çok normal.
Burada çok fazla bir şeyim yok. Ha bak bu da diğer gelinliğim.
Heh, bunu giydi işte finalde.
Bunu giydim evet. Vallahi bunu giydim.
Ay canım, bunu atma, bu kalsın.
Bunu niye atayım? Bu hiç üstümden <laughs> çıkmıyor ki.
Normalde mi giyiyorsun?
Normalde de giyiyorum canım.
Ev elbise.
Zaten o gün. Tabii canım ev elbisesi bu.
Bir dakika, sen mi yaptın bunu?
Yok o Seda Üren'in şortuydu.
Ay Seda!
<laughs> Bir akşam.
Doğurdu mu o?
<laughs> Yok ya onun için gelemedi ya düğüne.
Hmm.
Sekiz ay.
Devlerin aşkı büyük olur. Ya dağlar yerle bir olacak. Ya kıyametler kopacak ya da dünya Batacak, senden öyle ayrılacak.
Ondan sonra Seda Ören'in şortuydu. Bir akşam onda kaldım. Duruyor işte baktıkça ben de Seda'yı <laughs> hatırlıyorum.
Ay çok tatlı bir kız o ya. Ay ben ellemedim bak, kendi şey oldu.
Öyle.
Kendi diktiklerinden yok mu burada hiç?
Bak bu elbise çok şeker. Şu çok şeker. Bak bak bu çok güzel.
Ha bunu görmüştüm.
Bak bu çok sevimli. Bunu almıştım.
Çok güzelmiş o.
Ondan sonra ha şunu biliyorsun zaten.
Aha.
Öyle ya burada böyle yani çok yine normal günlük.
Senin tasarımın yok mu bir şey?
İşte burada tuvalet falan da yok yani.
Oy.
Böyle enteresan bir elbise. Bu sırt mırt yıkılıyor tabii. Yani nefis duruyor da.
Aa güzelmiş. Şu şeyler de güzel. Hareket.
Beni bununla havuza attılar biliyorsun değil mi?
Niye?
<laughs> Ne bileyim kocam.
Kim? Aa. Kızdı mı?
Böyle yo yani şakalaşıyorduk falan.
Gülmüşsündür sen.
Ondan sonra ay dedim ayakkabılarım var ayağımda ne olur falan diye.
Bayağı attı yani.
Bayağı attı yani burada öyle öyle yani çok fazla günlük ha günlük giysiler falan.
Günlük giysiler var değil mi?
Zaten tuvalet tuvalet bir şey lazım olunca şeyde ay evet o elbisemi çok severim.
Oo, renklere bak.
Bak bunu da çok severim.
Çok güzel. Hey, ay.
Ay baksana şuna.
Ay ben senin dükkana geleyim ya.
<laughs> Dükkana tostçum var ya benim de.
Niye gelmiyorsan? Tostçu büfe, büfeci Gülşah. <laughs> Kantin işletiyordu, büfeye düştü. <laughs> Lise kantini. Ne, ne yaptın?
O tostçuyu Antep'te
İhale aldın mı? Ben servise başlıyorum lise.
<laughs> dermiş. Hay Allah işte böyle güzel.
Ne diyeceğim? Atölyene mi diyeceğim şekerim? Atölyene mi geleyim diyeceğim? Dükkan.
E, dükkan tamam öyle de fark etmez canım.
Bir şey söyleyeceğim. Ama ben çok taşlı tuşlu giyiniyorum. Sen bana göre yaparsın değil mi?
Sen taş tuşlu mu giyiniyorsun?
Giyinmiyorum.
Aa olmaz.
Ben çok öyle sevmiyorum.
Taşlı tuşlu giyinmeyenlere dikmiyorum.
Ya mesela ben gelinliğimde şunları istemem. Sana söyledim ya nasıl gelinlik istediğimi. Sen hatırlıyorsun.
Sen bir evlen de, sen bir evlen de.
Şöyle. Benim seninle artık şey yapacak şeyim de yok tabii.
Aa bak sen bunu giyersin.
Kozum da yok elimde. Hı?
Bak sen bunu giyersin.
İşte bunlar benlik. <laughs> Çoluk çocuk işi diye. Ama bak şu hareketleri güzel bunun.
Evet bunu da ben...
Şunu istemem ama mesela. Şu olmayacak.
Acaba bunu ben hangi kafayla, niye ne diye dikmişim de, ne diye hangi ara giymişim de. Onu da bilmiyorum da. Gerçi. Aa kız bak gelinlik diye bunu da giyebilirmişim ben. Burada da bir tane bir şey buldum.
Aa bu da hoş olurmuş. <laughs> İlk bununla çıkıp sonra ona.
Birbirinden renkli kıyafetler Evrim'in aklını başından aldı galiba. Şimdi yeniden toplanma yerinde, yani salondayız.
Kız takılar nerede Gülşah? Güllüşah.
Önü şirketin kasasına koyduk diye.
Ay bunu biz almıştık değil mi?
<laughs> Evet.
Sana getirmiştik bu ikisini.
Evet ben de buraya getirdim.
Taşla tuşlu. Aa. Bak taşla tuşlu görüyorsun iş.
Bakar mısınız? Bakar mısınız? Hemen o zaman gitsin ve bunlar yerini bulsun.
Hadi gelin.